Evet dostlar. <clears throat> Son Feci Bisiklet'in Bu Kız adlı şarkısını yapıyoruz. Tabii şarkıya geçmeden önce yedi kere yanlış yapmış, notayı yanlış yazmışım. İki kere sil baştan yazdım. Kafam allak bullak oldu. Şimdi umarım anlatırken bir sorun çıkmaz. Şimdi yavaş anlatırken daha da zor anlatabilmek. Amaç burada size anlatabilmek. Şimdi introdan başlıyoruz. Şuradan. Burada ne yaptık şimdi? ikiye bastık. Yukarıda boş tel. Karaman diyoruz. Üst alt üst. Burada üç ve dörtte hammer on. Ve aşağıda iki. Ve üstte iki. Si bemol power chord iki. Si power chord sonra üçleme yapıyoruz. on iki sekiz bir şarkı. Evet. iki. Ta ta ta. Şarkının introsuydu. Şimdi melodi kısmına geçelim. Yani solistin girdiği yere. Ağır çalmaya çalışacağım. Çünkü ağır çalınca da zor oluyor tabii ki ama ne yapalım. Şimdi şarkıda bölüm ayırıyoruz. Buraya kadar geldik. Değil mi? Bundan sonra görüyorsunuz ekranda yedi on dokuz kısmında şey var. Hani pardon. Pardon. Böyle bir daha alalım. yedi, yedi, on dokuz uzun. yedi, dokuz, altı, dokuz, yedi, on dokuz, on, tek on. Buradan sonra şeye geçiyor. üç kısmına geçiyor. Şimdi üç, dört, beş dedikten sonra dokuz, dokuz, sekiz, dokuz, on var ya. Tekrar dokuz, dokuz.
Diye buraya kadar geldik. Şurada yedi beş üçten gelirken yapar ta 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 ta, sonra sıfır bir iki iki beş altı sonra ve yedi geldik. Sonra şu pardon. Bir daha yapalım buraya. Kısa uzun. bir iki S bir iki iki dört iki üç dört ve buradaki yedide bitiriyoruz. iki üç dört. Mümkünce hani tekrara girmeden anlatmaya çalışıyorum. Yavaş çalarak kafa karışmasın diye. Buradan da kısmı var. Tekrar on bir, on iki, on üç görüyoruz. Hani ne yapıyor? on iki, üç, on iki vardı. Sonra on bir, on iki, on iki. Bir daha dört saydık. Sonra bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tapları da görüyorsunuz. Şarkı buradan da tekrar şeye dönüyor. Pardon. Kısmına dönüyor. Şimdi burayı izleyelim. iki tekrar buraya dönüyoruz. Kısmına üç, dört, beşten geldik. yedi, dokuz, yedi, dokuz, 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 yedi, dokuz, tekrar dokuz, dokuz, yedi, on, yedi, dokuz, yedi, dokuz, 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 yedi, uzun, uzun, on. Hmm. Buraya kadar geldik. Şimdi burada ne yapıyorduk aslında şöyle. Pardon. Sonra bir ve tekrar burada altı. Evet. Baş. Bir.
Burada şöyle yukarı sıfır yanlış yere yazmışım orada. Altta üstte olacak yani yediye geldik ya. Yani sıfır, beş, üç, dört, altı, iki, üç, dört burada iki, üç, dört deyip burada melodi var dokuzlarda. Oraya geçiyoruz. Abi solo diyelim. Solo dokuz. Değil mi? Ta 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 on iki sekiz. Evet. Pardon. Diye buraya kadar geldik. Yani şuradan alayım istersen hani. dokuz anladık. Şuradan dokuz iki de gel sonra. Şimdi burada sıfır, iki, üç aşağıda. iki aşağıda R teline boş. T R. Sonra aynı telde bir. Sonra ve şarkı böyle bitiyor.